Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızaen lillahi Teala'l Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, innel hamdelillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yetbe'ul meyyite thelâfetun ehluhu ve maluhu ve ameluhu. Feyerci'u ithnâni ve yebqâ vâhidun. Yerci'u ehluhu ve maluhu ve yebqâ ameluhu. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Rabbim kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve cenaze namazlarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetine ve merhametine tevdi edeceğimiz merhum İbrahim Halit Çizmeci Beyefendi'ye ve merhum Adnan Necip Sever Beyefendi'ye Yüce Rabbim gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Dünyadayken çekmiş oldukları maddi, manevi sıkıntılarını, hastalıklarını, günahlarına kefaret eylesin. Okumuş olduğum hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenazeyi üç şey takip eder.
Ehli, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri dönerler, bir tanesi onunla birlikte kalır. Ehli ve malı onu yalnız bırakıp geri dönerler. Ameli onunla birlikte baş başa kalır buyurulmaktadır. Yüce Rabbim hem merhum beyefendilerin hem de bizlerin yanında kalacağı amelini Yüce Rabbimizin rızasını kazanmaya vesile eylesin. Kıymetli Hazirun, Şaban-ı Şerif ayının içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'e adım adım ilerliyorken yapmış olduğumuz hata ve isyanlarımıza karşı tevbe ve istiğfarlarımızla eskisinden daha fazla olarak Yüce Rabbimize yönelelim. Unutmayalım ki bizler de bir gün bu hal ile halleneceğiz. Nerede, ne zaman, nasıl ve hangi amel üzere öleceğimizi bilemiyoruz. Yüce Rabbim bizlere hayırlı ömürler ve hayırlı ölümler nasip eylesin. Sizler merhum beyefendileri yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak kendilerinin Allah'a, Resulullah'a iman etmiş iyi bir insan, iyi bir Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, ahirete irtihal olan özellikle kul haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için canı gönülden helal ediniz. Yüce Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şehadeti ve helalliği kabul eylesin. Bizlerin de arkasından böyle hayır dua eden nesiller yetiştirebilmeyi Yüce Rabbim bizlere ve ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Yüce Rabbim kabul eylesin. İbrahim Beyefendinin cenazesi Edirne
Eski Kozlu Mezarlığı'na defnolunacaktır.